Kendini tanı. Söylemesi çok kolay. Kendini nasıl tanıyacaksın kardeşim? Kendini bir takım yaşantıların içine sokarak tanıyacaksın. Onların tamamını dışarıda bırakırsan, kendini bir fanusta yaşarsan nereden tanıyacaksın kendi potansiyelini? O yüzden bu kendi potansiyelini öğrenmek meselesi, hani derler ya açılmamış kanatların büyüklüğü bilinmez.
Evet, evet, evet.
Kanatları hiç açmadan hiç öğrenemiyorsun. O çok hoşuma gitti. İşbirliği meselesi çok hoşuma gitti. İkinci slaytta altını çizdiğin. Çünkü dünyanın sorunları o kadar karmaşıklaştı ki örneğin tek bir çevre sorununu bile çözmek için bir siyasetçi, bir iklim aktivisti, bir petrol mühendisi, belki bir botanik sosyoloğu falan hepsinin oturup böyle bir arada çalışması gerekiyor ve bu çok güzel bir şey. Beraberlik zekası, işbirliği olmadan hiçbir şey olmuyor. Üçüncüsü bilinmeyen bir dünyanın içine adım atma cesaretinden bahsettin. Yani Yuri Gagarin neden 1961'de gidebildi? Çünkü Amerikalıların yapmadığı bir şey yaptılar. Ne yaptılar? İnsan gönderdiler dedin. Yani diğer Amerikalılar başka bir şey yaparken hani normalde hepimizin tüylerini diken diken edecek bir şey bu tabii. Yani büyük bir cesaret, bir risk. Ama onları almadan da o bilinmeye, yani fırtınanın içinden geçmenin tek yolu fırtınanın içinden geçmek. Başka yolu yok yani. O fırtınanın içinden geçmenin tek yolu onun içinden geçmek.
Doğru.
Hani kenarından dolanayım desen o sana geliyor zaten. Gene bir sevdiğim bir laf, çok hoşuma gitmişti. İnsan suya düşünce boğulmaz, yüzme bilmediği için boğulur. Çok doğru. Hani yani demin dedin ya öğrenmekle ilgili ve son olarak pardon diğer slaytlarından birinde fırsatların insan çağırınca nasıl geldiğini anlattın. Yani sen tırmanma yapmak istemişsin, yüksek irtifa dağcılık yapmak istemişsin ve o bahsettiğin Rus sana gelmiş, çağırmışsın resmen.
Evet.
Yani sen hani gönlünü, zihnini, hani bir tane çok komik bir karikatür var. Böyle tatlı bir kadın yolda yürürken bir uzay gemisi, antenli bir şey, uzaylı karakter. Kadın uzaylıyı görünce böyle inci kolyesini falan da takmış. Ay diyor, evrene mesaj göndermiştim ben diyor. Uzaylı da diyor şey diyor, yedim ben onu diyor. Hatırlıyor musun? Selçuk Erdem
Evet, evet.
karikatürdür. Ona ben çok güldüm.
Evet, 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 çok güzel.
Şimdi insan çağırınca yani sen o kadar istemişsin ki bütün hücrelerinle ve buna o kadar hazır hissetmişsin ki o adam resmen hani hiç geleceği yoksa gelmiş, Bilkent Üniversitesi'ne gelmiş, o fırsat olmuş, işte o 500 şeye, yani küçücük bir rakama sen o kursa gidebilmişsin filan. Bu bir mucize gibi ama aslında onu sen çağırmışsın, çoktan onun inşasını yapmışsın içinde. Dolayısıyla o laf çok güzel. Sonra yoluna devam ediyorsun dedin ya. Yani Katmandu'da bir engelle karşılaşıyorsun motosiklet seyahati sırasında ya da Kemotrofi'de. Krizi çözüp yoluna devam ediyorsun. Burada da şeyi çok sevdim.
Tabii, tabii.
Krizi çözemezsen ne oluyor o zaman Nasuh? Yoluna devam edemiyorsun. Doğru mu?
Edemezsin.
Edemiyorsun.
Tabii.
Edemezsin.
Çözüyorsun, çözeceksin.
İşte buna bayılıyorum. Biz gençleri yetiştirirken ve kendileri olması yönünde destekleyelim derken onları sürekli krizlerden alıkoyuyoruz. Sorun çözemeyen bir yapı. Hani pandemide denildi ya kendine omlet yapamayan ama kalkülüs problemi çözebilen bir Z kuşağı diye yani. Oysa ki önce omlet yapmayı öğretmek lazım belki de. Çünkü hani günün birinde yurt dışında bir okula gidecekse temel beceri olarak önce onu öğrense faydası olur yani. Şimdi dolayısıyla bu kriz çözme meselesi çok çok değerli bir şey. Biz çocukların ayakkabılarını eğilip onlar için bağlayarak yetiştirdiğimiz bir ebeveyn modeline sahip olduğumuz için günün sonunda o ayakkabı bağına basıp düşüyorlar, kafalarını kırıyorlar. Yani oysa ki bırakalım öğrensinler, krizlerini kendileri çözsünler. Bu anlamda dedim birçok alanda elde ettiğim çok yönlü bakış açısı. Yani ben oğlumla en çok seyahat etmeyi seviyorum. Nasıl? 18 yaşına basacak bu hafta sonu ve çok yere gittik beraber anne oğul olarak ve turlara gidiyoruz. Tabii senin gibi motosiklet, ben daha bisiklete bile binemiyorum hayatım. O kadarına cesaret edemedim. Ama hani yürüyoruz, ediyoruz falan. Kaybolduğumuz oldu, benim pasaportları kaybettiğim oldu, uyuyakaldığım oldu, uçağı kaçırdığımız oldu. Yani her türlü krizi yaşadık. Ve Uzay 10 yaşından itibaren bu serüvenleri yaşadık ve Uzay şu anda bütün o krizleri birlikte çözdük Uzay'la. O kadar güzeldi ki çünkü çözemeseydik seyahate yani yola devam edemeyecektik. Bu çok değerli bir deneyim. Burada da şunun altını çizmek istiyorum son ve sana o 3 slaytı bırakacağım tekrar. Öğrenmekle uygulamak arasında bir fark var. Şimdi sen dedin ya motosiklet seyahatine çıkmadan ya da kemotrafiğe gitmeden önce gitmişsin, kursunu almışsın, öğrenmişsin vesaire. Ama sonra o seyahate çıktığın zaman işte o tam da başlığımız olan bir belirsizliğin içinden geçiyorsun ve hiç aklına bile gelmeyen krizleri tek tek yönetiyorsun. Geçenlerde Türkçe'de şahane bir kelime var. Çok az kullanıyoruz. Ama ben çok sevdim. Geçenlerde gene bir dostumla sohbet ederken yaşantı. Yaşantı diyoruz ya biz bunlara. Deneyim. Yani onu öğrendik. Öğrendiğimizin dışında bir şey oldu. Öğrendiğimiz şeyle başımıza gelen arasında bir ilişki kurduk, bir çözüm ürettik ve bunu kaydettik. Ne olarak? Bir yaşantı. Ne kadar çok çeşitleyebilirsek o yaşantıları, ne kadar derinleştirebilirsek, o yaşantılardan ne kadar farklı yaşantılar üretebilirsek, ömür o kadar değerli bir şeye dönüşüyor galiba ve kendimizi de katman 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 tanımış ve o senin ilk cümlede söylediğin potansiyelimizi öğrenmiş ve gerçekleştirmiş oluyoruz. Bence bundan daha değerli hiçbir hayat macerası olamaz diye düşünüyorum. Araya girip bunların bir altını çizmek istedim.